Tamam arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Elinizde şu kadar bir on santimlik bir çelik tel kaldı. Bunu çöp olarak değerlendir, çöp olarak düşünmeyin. Bunu değerlendirelim, değerlendireceğiz. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar yine halkalı iğnemiz burada favorimiz. Bu olmazsa olmazımız. Hemen şuradan gene ben başında şuradan bir tane düğüm attım. Bunu düğümü e, penseyle sıktım. Biraz böyle ezdirdim düğümü. Haberiniz olsun. Fazla yer kaplamasın diye. Bu e, birazdan düğümsüz düğüm atacağım. Orada stoper vazifesi görecek. Çinekop, lüfer, her türlü dişli avında kullanabilirsiniz. Farklı yemlerle diğer balık avlarında da çelik telli olarak kullanabilirsiniz. Bu düğümsüz düğümün faydası arkadaşlar, e, işi bittiği zaman çelik tel e, hasar gördüğü zaman buradan takımdan çok kolay ayrılabiliyor, sıyrılabiliyor. Sizleri üzmeyecek tarzda bir bağlama şekli bu. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan pensemizi alalım, şunu bir sıkalım. Evet arkadaşlar buyurun. Takımımız hazır. Şimdi geldik. Bakın arkadaşlar nasıl dümdüz duruyor. Bunu yemi, yem sarma ipinle tek iğne olarak sararsanız çok güzel de e, avlar yaparsınız. Şu hortumu geçirdik yine arkadaşlar. Bu sazan hortumları var. Sazan takımlarında kullandığımız hortumlar var. Onlardan e, şuraya takacağız. Bu böyle bizim gibi böyle hani eski kafa zihniyetler şeyler var, garanticiler var. Bizim gibi böyle garanticiler için bu arkadaşlar. Buraya bu düğümü koruyacağız yani, şeyi yok. Buradaki düğüm arkadaşlar stoper vazifesi görüyor. Yani vallahi bak açılma etme şeyi yok. Zaten bu takımla alacağınız balıklar böyle ağım şağım böyle dehşet balıklar değil. Hemen bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle şurada bir takımım var. Şunun önünde az önceki videomda da vardı. üç gram çelik telli paslanmaz çelik telli bir tane e, ağırlığım var. Şurada bir üç dört gram çekerli de rapa şeyim var. Şamandıram var. Hemen arkadaşlar şuradan bir tane burcumuzu çıkardık. Bu arkadaşlar hedef balığımız böyle iri balık olmadığı için buna e, düğüm atmayacağız burçun önüne. Çünkü buradaki şey de mesafe de kısa olacak. Hemen arkadaşlar şeyimizi çıkardık. Şeyimiz bu. Markamız bu. bir nokta sekiz milimetre çapında sekiz milimetre uzunluğunda burcumuz arkadaşlar çelik. Hemen arkadaşlar bunun montajını yapalım.
Böyle bir imkanı olan kardeşlerimiz bunu da yapabilir. Hemen bunu geldik. Arkadaşlar hemen malzememiz burada zaten hazır. Çelik telimizi diğer ucunu da buradan burçtan geçirelim. Evet. Ne kadar kaldı? Heh. Şeyimizi geçirdik. Tamam. Bunu da buraya tutturduk arkadaşlar. Evet. Burç pensemiz hazır. Şimdi bunu buraya sıkalım. Şöyle sıkalım güzelce. Evet arkadaşlar. Takımımız hazır. Takımımız hazır. Buna e, filota yem. Bu arkadaşlar bu e, yemlik hamsiler satılıyor. Küçük böyle altı yedi santim uzunluğunda hamsiler satılıyor. O hamsileri arkadaşlar kafayı kelleyi kesip kuyruğu kesip şunun içine güzelce yerleştirip yem sarma ipinle sararsanız aşağı yukarı iki tane üç tane balık alırsınız yani. Sadece bu e, kullanacağınız takım e, lüfer olarak düşünmeyin. Diğer takımları da alırsınız. Lüfer falan o familyadan gelirse bu çelik teli kes, e, koparamaz, kesemez. En az şu takımdan bir yani on beş yirmi tane balık alırsınız. Bunların kullanımı çok kolay, çok da böyle sizi zorlayacak takımlar değil. Aha buyurun arkadaşlar. Hadi bakalım abinizden bitiyor da. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Düğümsüz düğümü kullanın. Burçlarla kendinizi boğmayın. Hatta ve hatta benim elimde malzemem var, zamanım var. Ee, üst tarafa da burç taktım. Buraya da değişik e, normal e, düğüm yapabilirsiniz. Çelik tel e, kolay kolay açılmıyor ama aşınıyor. Tabii ki fazla balık aldığı için dikkatli olun. Bunu size e, sunmak istedim. Bilginiz olsun. Buraya hortum geçirdim söylediğim gibi. O hortum da benim gibi böyle garantiyi sevenler için e, hasar görmesin diye. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah böyle güzel malzemeleri e, elinizde değerlendirirsiniz. Görüşmek üzere. Çelik tellerinde çok şahane düğümsüz düğüm atılıyor. Gördünüz bakın yani hiç e, tereddütünüz olmasın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.